Adana'dayız. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi diye Adanalı vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler.
Hiçbiri de. Hiçbirini istemiyorum. Hangisinin bize faydası var ki? Hangisinin bize faydası var?
Nasıl yani?
Hiçbirinin faydası yok. Gelen s**tir, giden s**tir.
Tamam da ablam.
Vallahi doğru söylüyor. Gelen s**tir, giden s**tir.
Demeyeyim de.
Hayır, doğru söylüyorum.
Ya yirmi yıldır AK Parti iktidar. Diğerleri gelmedi ki.
Tamam ne anamız belledi yani. Her gün zam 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 ne olacak? Ne, ne olacak? Hayırdır? Hangisinin faydası var?
Belki Kılıçdaroğlu'nun fayda mı olacak diyor.
Fayda... Hiç kimsenin faydası olmaz.
Muharrem İnce.
Gelen geleni gideni aratmaz yani. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ablacığım Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi?
Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar da o.
Neden?
Onu çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Tek cevap. Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Seçim anketi yapıyoruz. Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce. Gençler ne düşünüyor?
Hiçbirini sevmiyorum. <laughs> Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Gençlerin onu seviyor ve şu anda hani bizim için en iyi seçeneklerden biri o ya zaten ya Kemal Kılıçdaroğlu ya da Muharrem İnce.
Birinci Muharrem İnce, ikinci Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederim. Senin var mı?
Rica ederim. Hiçbirini sevmiyorum.
Sağ olun. Abim Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı Muharrem? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Vallahi abi H D P'ye veriyorum.
Pe tamam.
Selahattin Demirtaş'a.
H D P aday göstermediği takdirde H D P'li vatandaş kime verecek?
Olsun, Kürt olduğumuz için ona veriyoruz.
Yok.
Evet, Kürt olayım.
Sağ olsun.
Selahattin Demirtaş abi ölümüne kadar.
Aday yok aday. Gel abi. Kim?
Erdoğan ya.
Neden abi?
Baba ya. Niye neden biliyor musun? Bak ben muhalifim ona. Hani muhalifim ama ondan başka bir lider yok şu anda.
Muhalif olduğum halde diyorum diyor.
Ee, ama gerçek ortada. Ben gerçekleri söylüyorum. Bak ben İYİ Parti delegesi olduğum halde vermeyeceğim oraya.
Teşekkür ederim.
Gerçek vermeyeceğim ben ya. Tayyip'e babaya vereceğim. Abi, abi birbirini yediler. Yarın bir gün olsa ne olacak bunların hali? Hocam da bu adam masaya vurduğu zaman tuttuğunu alıyor yurt, yurt dışında. Hangi bir lider yaptı? Şimdiye kadar bir lider gösterin bana. Atatürk'ten başka.
Sağ ol abi.
He? Haksız mıyım? He?
Bırakıyoruz yorum yap.
Bak muhalif oldum halde hiç ona oy vermedim halde ha bak. Hem de ben aşiret olayım. Komple babaya atacak.
Baba yatacağım diyor.
Babaya atacak abi.
Sağ olasın. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Hanımefendi merhaba. Buyurun. Abi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Adana vatandaşı ne diyor?
Ne diyor? Doğru bir soru. Ya şimdi değişim şart ya.
Yani
Yani Kılıçdaroğlu olumlu düşünüyorum yani.
onu düşünüyorum. Daha önce kime verdin?
Kesinlikle. Yani ben e, şerefim ve namusum üzerine and içerim ki hayatım boyunca hiçbir siyasi partiye üye değilim. Yazarım, şairim. İkinci kitabım çıkıyor. Verdim, o bende kalsın ama bu sefer ülkem için, vatanım için, bayrağım için, geleceğim için gerçekten de Kılıçdaroğlu İyi olacağına düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim.
Çünkü doğru olan bu yani. Şimdi bir girdabın içindeyiz. Düşünsene, şu aklıma geldi dün yatsı namazı kılarken. Hazreti Ali yirmi yıl bu ülkeyi yönetti. Ve insanlar şunu düşünmeli. Kendimce bak ne geldi. Hazreti Ali yirmi yıl bu ülkeyi düzeltti ve biz düzelemedik. Hala bir girdabın içindeyiz. Ne yapmak lazım? Zıt anlamı nedir? Tabiri caizse öyle demeyeyim ama tabiri şeytan diye. Ya bir beş sene şeytanı dene, olmadı. Banko gene orada. Yani biz bunu düşünemiyoruz ya. Geldiğimiz son noktaya baksana. İki tane kızım var. Gece birde yatağa giriyorum. Sabahın dördünde uykum gelmiyor. Olmuyor yani. Gerçekten de olmuyor. Bir de otuz yıldır turizm e, garsonuyum, tur, otelciyim, restorançıyım. E, insanları dinliyorum yani. Gerçekten olmuyor. Tıkanmışız yani.
Teşekkür ederim.
Yani bunu bir şiirle anlatacağım ama beni evden alırlar, söylemeyeyim.
Anket yapıyorum.
<laughs> Hadi.
Gençler size sorayım. Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı, Muharrem İnce mi?
Abi eee Muharrem İnce ya.
Neden Muharrem İnce?
Abi nedenini açıklayayım ben sana. Şimdi abi yirmi senedir gördük zaten neyin ne olduğunu. Ya ülke hiçbir kalkınmaya olmadı yani. Ülke aynı yerinde.
Aynı yerde gördük kaldı.
Aynen.
Peki Kılıçdaroğlu Muharrem İnce ilk turda çıkamadı diyelim. Kılıçdaroğlu Erdoğan kalsa kime vereceğim?
Kılıçdaroğlu abi.
Vereceğim mi?
Vereceğim abi.
Ama ilk Muharrem İnce.
İlk Muharrem İnce abi.
Sen?
Ben de ilk Muharrem İnce.
İkinci?
İkinci eee Kılıçdaroğlu.
Erdoğan Kılıçdaroğlu mu? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Evet.
Teşekkür ederim kardeşim. Sana soralım. Erdoğan Kılıçdaroğlu Muharrem İnce mi?
Bana hiç sorma abi.
Hanımefendi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Sonuna kadar Kılıçdaroğlu abi.
Neden?
Artık yeter, yirmi yıl artık gitmiyor bu sistem. Artık yeni bir sistem deneyelim. Yani şöyle söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'nu çok beğendiğimizden değil. Sırf iktidar gitsin diye. Biz yani Kılıç...
Muharrem İnce de var orada.
Ya Muharrem İnce'de ikinci turda bakarız sonuçlar ne gösterecek ona göre.
Eğer ikinci tura Muharrem İnce kalırsa veririm diyor.
Ya tabii.
Teşekkür ederim.
Ama biz her ikisini de şey yapacağız yani. Çıkaracağız.
Sağ olsun.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Hanımefendi merhaba. Abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Gel abim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Komedi.
Niye gülüyorsun abim? <laughs> Ben de güldüm. Niye güldün?
Ya öyle bir adama sordun ki. Öyle bir adama sordun ki.
Niye abim?
<laughs> Bak Türkiye'de iki kişi var, üç kişi yok.
Kim? İkisi kim?
Bir ulusalcılar, diğeri küreselciler.
Evet.
Bir de Erdoğan var.
Bir de Erdoğan. Üçüncü yok.
Üçüncüsü yok. Çok yani öyle bir adama sordun ki çok derinlerden birine sordun. E, seçimin sonucu belli.
Ne?
Seçimin sonucu belli. Şunu söyleyeyim. E, Bazı partilerin ve bazı e, grupların, o iki grup var ya, birinin diğerinin içinde e, truva atı var. Sonuç aynı.
Erdoğan mı?
Yani bu ülkede, bu ülkede iki tane uçak fabrikası kuruldu, kapatıldı. Otomobil engellendi. Çok şey engellendi. Milletin beyni engellendi. Bu noktadan, bu saatten sonra böyle bir engelleme artık olmaz. Ve ulusalcıların en güçlü olduğu ülkelerden biri Türkiye. Artık sonucu sen düşün.
Erdoğan'a mı vereceksin abi?
Ya benim oyum önemli değil. Sen ben ben sana bilgi veriyorum.
Anket yapıyorum ya, o yüzden diyorum abi.
Bu anket yo yo başkasının bilgisini al.
Anladım ben senin demek istediğini. Tamam, anket değil bu ama
Çünkü ben tanınmış bir insanım, anlatabildim. Bak ben sana çok önemli bir bilgi verdim.
tamam anladım. Ama derin derinlere indin.
Ben sana söylüyorum bak. Yok öyle yağma artık. E, sene bin dokuz yüz yirmi yedide muazzam uçak yaptı insanlar öyle veya böyle.
Artık gözümüzü açalım mı?
Aynı insanlar, aynı insan sene bin dokuz yüz elliye geldiğinde de siyasi parti kurdular. Ama hep itildiler, hep ezildiler. Bu saatten sonra yani o birbirine e, muhalifler var ya, içlerinde birbirinin canı ciğeri var.
Teşekkür ederim.
Onun için e, şu an dünya genelinde e, Türkiye çok önemli bir noktada. Yok zammış zummuş bunlar gelir geçer. Ama çok önemli bir çizgide e, küreselciler ve ulusalcılar, unutma. Bir de bir Müslüman liderin pazarlığı var. Onun için e, inşallah anladın mı bir şeyler?
Hayırlısı. Anladım abim, anladım.
Başka bir sorun varsa hadi bak.
Yayınlayacağım, izlerler.
A Abi bence Erdoğan Erdoğan'a oy vermeli.
Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce.
Abi yaptıkları ortada.
Doğru söylüyor.
Yani dünya lideri.
Doğru söylüyor. Herkes el pençe duruyor.
Ee, senin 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 fikrin
Sen kim diyorsun?
Ben
o. O senin fikrin.
Rus Putin, Putin bile Erdoğan'ın karşısında böyle duruyor.
Sen kim diyorsun?
Dünya lideri.
Değil mi? He, değil mi?
Erdoğan gittiği zaman her tarafa baba herkes böyle duruyor. Eskiden Ecevit giderdi.
Ha, aynı fikirdeyiz. Sen aynı fikirdeyiz.
Ecevit giderdi böyle
Abi
Aynı aynı
olurdu.
a, da, şakaya dalga geçiyor sandık da.
tamam tamam ben e, ben ben de öyle sandım. Ben de öyle sandım.
Olur mu baba?
Abi Erdoğan dedi, sen de mi?
Aynı fikirdeyiz.
Aynı Erdoğan
He, tamam.
Aynı, tamam.
fikirdeyim zaten. Öyle değil mi?
Tamam.
Ecevit giderdi. Ecevit nasıl olur?
El pençe dururdu, aynen aynen.
E, el pençe.
Konuya öyle bir girdin ki abim Erdoğan dedi diye alay ediyor sandım.
Şimdi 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 dünyada nerede bir sorun oluyorsa, neresinde bir sorun olsa gelip Erdoğan'a danışmadan, yani fikir almadan, onu o sıkıntı şeyin içine sokmadan işi çözemiyorlar.
Yok baba ben
Ya bütün dünya Erdoğan'dan mı onay alıyor?
Yani bence büyük sorunlarda hep Erdoğan'dan yani bir bilgi,
Fikir alıyor.
hiç kimsenin birleştiremediği Ukrayna ile Rusya'yı aynı masaya oturtturdu.
fikir alınıyor yani bence. A aynen, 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 aynen.
Tahıl koridoru kurdu diyorsun.
Aynen.
Kim yapardı onu?
Türkiye'de gelmiş gelmiş geçmiş en büyük lider bence.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Teyzem size sorayım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan, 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 Erdoğan gitti mi Türkiye bitti de.
Neden Erdoğan?
Ben bu kadar diyorum.
Pahalılık var diyorlar.
Pahalı olacak baba.
Pahalılık olsun.
Alamıyoruz hiçbir şey diyorlar.
Herkes bak bir şeyini alıyor.
Olsun.
Herkes bir şeyini alıp edebiliyor.
Sağlıklı hayat yaşıyoruz mu? Yaşıyoruz.
Bu ekonomik tekrardan geri düşecek.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan Kılıçdaroğlu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Nedeni yani Atatürk'ün partisi sonuçta, Cumhuriyet Halk Partisi. Ben seviyorum yani.
Kılıçdaroğlu'nu da seviyorum.
Evet, Kılıçdaroğlu'nu da seviyorum.
Teşekkür
Vermem yani. Hayatımda vermem Erdoğan'a.
Hanımefendi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden?
Tabii ki Erdoğan abi.
Vallahi <laughs> Z kuşağına güveniyoruz her zaman olduğu gibi.
Gençler Erdoğan diyor. Erdoğan dedi Z kuşağı.
Bir tanesiyle herkesi yargılamayın lütfen.
Peki, Muharrem İnce de aday biliyorsunuz.
Biz umutluyuz. Ben inanıyorum ki birleşecekler.
Birleşecekler.
Birleşecekler. İyi günler.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kolay gelsin.
Er... Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Tayyip Baba. İşte.
Teşekkür ederim. Bağırdı ve gitti ablam. Teşekkürler. Gençler sizlere soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ben cevap veremem bu soruya. Yok.
Tek cevap alayım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Adana vatandaşı ne diyor?
Kılıçdaroğlu.
Var mı nedeni? Çok kısa olsa.
Ya ben yorum yapmayayım ya.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz ablam?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Hiç cevap vermiyorum.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Siyaset tutmuyoruz.
Gel hanımefendi buyurun. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Bir sorayım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Genç kardeşim.
Hiçbiri abi.
Oy kullanmayacağım mı?
Yok, kullanmayacağım.
Memnun musun halinden?
Memnun değilim ama kullanmayacağım.
Ee, Çözen memnun değilsen kim çözecek bu durumu?
Evet.
Vatandaş değil mi?
Evet.
Sen değil mi?
Evet.
E, kullanmayacaksın. Sonra memnun değilim diyeceksin. O zaman yasal hakkını kullanacaksın.
Evet.
Kullanmıyorsa memnun değilim demeyeceksin. Değil mi abi?
Tabii doğru söylüyorsun. Ben e, şeyim Erdoğan'dır. Erdoğan'dan haricinde de kullanmam. Erdoğan'dan haricinde gelirse Türkiye Maraş'a vali olur. Sel nasıl geldi öyle olur yani.
Öyle olur.
Tabii. E, hedefimiz e, alacağımızda da eminim. Hatta yüzde e, altmış diyorum ben yani.
Sen de iyi bir araştır, oyunu ver.
Tamam.
Tamam mı? Vatandaşlık hakkını kullan. Merhabalar. Kardeşim merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Valla bence hiçbir değil ama mecbur oyumuzu kullanacağız yani. Bence Muharrem İnce yani.
Muharrem İnce.
Çünkü her şey ortada yani. Dünyanın hali, yaşadığımız şeyler, felaketler üst üste gelince bir de her şeyin fiyat yükselmesi ard arda haftada bir defa fiyat yükseliyor. Hiçbir şey yerinde durmuyor. Hani takip etmeleri lazım, hiçbirini takip etmiyorlar. Kasti bence bu olanlar. Bence Muharrem İnce diye düşünüyorum.
İkinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalsın.
Başka kim gelmeli?
Kılıçdaroğlu.
Allah'tan korkan iyi bir insan olması lazım.
Evet, kim?
Allah'tan korkacak abi. İyi bir insan olacak.
Kim o?
Vicdanlı olacak. Kim olursa olsun ya. Yeter ki Bence Muharrem İnce iyi bir insan ama Kılıçdaroğlu şu an konuşması çok hoşuma gidiyor.
Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce.
Yani böyle Vicdanlı yani kalbi temiz, güzel şeyler yapıyor. Karşılıksız güzel şeyler söylüyor. Umarım başı o gelir yani onu istiyor Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sen abim Kılıçdaroğlu.
AK Parti abi. AK Parti abi. Bu soruyu sorma Erdoğan abi.
Erdoğan. Niye?
Abi bunun bir sebebi yok yani. Adam mükemmel bir adam yani.
Nasıl?
Onun sayesinde buralardayız.
Lan neresi mükemmel abi ya? Ülkeyi mahvetti ya.
Baba neyin gitti?
Nasıl neye gitti?
Neyin gitti kardeş? O adam hani ülkeyi mahvetti. Neyin gitti abi bu adamın?
Nasıl neye gitti?
Neyin gitti kardeş?
Kardeşim benim yaşım otuz, bekarım.
Çorapsız mı geziyorsun kardeş?
Bekarım.
Ayakkabısız mı geziyorsun? Doğru mu abi?
Bekarım. Benim bir dikili ağacım bile yok.
Yediğin önünde yemediğin arkanda.
Abi çorap da mı almasın?
Benim dikeli bir ağacım bile yok ya.
Kardeş vallahi benim her şeyim var.
Nasıl?
Çoğu Erdoğan'ın sayesinde on milyara asgari ücret yaptı abi. Doğru mu abi?
Sekiz buçuk.
Ya tamam on milyara geldik yani. Seneye kaç olacak bu? on iki olacak.
Her şey güzel diyor. Devam diyorsun.
Abi çaldığı kadar da yaptı yani abi.
Bak dostuz, arkadaşız ama
Teşekkür ederim.
Ben bu konuda
fikirlerimiz ayrı.
Olsun. Düşünceler ayrıdır. Böyle alayım.
Tamam böyle abi.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Abi hiçbiri Muharrem Baba, Muharrem İnce ya da Barış Atay.
Tamam Erdoğan mı?
Tek yol devrim.
Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan değil, kesinlikle Erdoğan değil.
Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu olur, Muharrem Baba olur, Barış Atay olur abi.
Tamam sorumu sorayım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem Baba.
Muharrem o.
Anamızı ağlattı bu hükümet. Bak yaşım otuz olmuş, ne evlenebiliyorum ne bir şey.
Barış Atay da olabilir dedin.
Barış Atay da olabilir. Tek yol devrim.
Erkan Baş olur mu?
Bu dini bırakacağız öncelikle.
Evet. Niye din?
Dini şöyle, dini kafasını bırakacağız. Kulaktan duyma Müslümanız. Gerçek öğrenmek için Kur'an-ı Kerim'den öğreneceğiz. Dinin birinci kuralı adalettir. Bu yüzden tek yol devrim. Kesinlikle dini öğreneceksek Kur'an-ı Kerim'den öğreneceğiz. Yani İncil'den ondan bundan öğreneceğiz. Bu yüzden abicim yani her yani Allah diyeni Müslüman zannetmeyeceğiz. Ben otuz yaşındayım. Durumumuz kötü. Cebimde para yok. Çalışıyorum hacım. Evimiz kira, faturamızı ödeyemem. Bir de deprem geldi. Yani bu hükümete veren adam ya zengindir, ya kardeşi belediyededir, ya abisi valilikte, ya memurdur. Benim hiçbir çıkarım yok. Ben devrimciyim. Sonuna kadar da devrim. Tek yol devrim.
Sağ olasın. Merhaba. Hanımefendi merhaba. Bir soru soralım. Buyurun. Abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ondan daha iyisi yok abi ya.
Var. Yok mu?
Yok benim için yok. Benim için yok.
Yok mu diyorum?
Ben AK Partiliyim abi.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi abi?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ülkeyi yönetecek dürüst, temiz insan olduğu için.
Bu yüzden dolayı.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olsun. Teyzem nereye gidiyorsun? Teyzeciğim bir soru soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Hiçbirini tutmuyorum oğlum ya.
Beni tut teyzem. Bana da beni de tutmadı ya. Abi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden?
Erdoğan çünkü o bizim kalbimizde.
Kalbimizde diyorsun.
Evet.
Çıkmayacak mı?
Hayır.
Devam diyor.
Tabii ki yani lütfen yani ha, öbürleri ha, had- haddini bilsinler. Öbürleri haddini bilsin yani. Bizim başkanımız dünyanın en değerli insanı yani. Neler yaptığını da az çok görüyorlar yani. Görmek zorundalar yani bence. Öyle düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah, zamanınızı aldım.
Estağfurullah, ben senin zamanını aldım.
Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.
Sağ olasın. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Sağ ol abi. Abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Er, e, Kılıçdaroğlu.
Neden?
Değişiklik.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Merhaba hanımefendi. Kardeşim merhaba. Bir soru sor.
Merhaba abi.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Abim üçüne ben sana söylemeyeyim.
Evet.
Ben aklıma tek fiyat şey var. H D P. Sayın Selahattin Demirtaş.
Tamam, Demirtaş H D P'ye vereceksin de milletvekilinde Cumhurbaşkanı'nda aday çıkarmıyor. Bu durumda H D P'li seçmen kilit nokta.
Erdoğan'ın suçu abi. Niye çıkarmıyor?
H D P çıkarmıyor.
Abi çıkarır. Niye çıkarmasın?
Çıkarmayacağım diyor. Bu durumda H D P'li seçmen kimi destekleyecek?
O zaman aklımızdaki şey C H P'dir abi.
Yani Kılıçdaroğlu.
Evet abi, Kılıçdaroğlu. Başka da seçeneği yok.
Yok mu?
Ondan iyisini <laughs> anladınız abi siz. Abi ben şimdi onu dinlem, ben size şimdi dedim ki hani o suçtan sonra vallahi bir şey demeyeyim abi. Bu şimdi bize he C H P diyeyim.
C H P diyor.
Şimdi onlar bize şimdi laf atarlar.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim.
Şimdi bize hapsi, hapislik olmayak abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Kardeş sana soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce abi.
Şöyle bakalım neden?
Muharrem İnce çünkü abi iki bin yirmi üçte, iki bin on sekizde demişti deprem olacak, doğru çıktı. Bu kadar abi.
Bekliyorum demişti.
Aynen bekliyorum demişti.
Doları da bilmişti.
Aynen abi.
Hatta bilemedi.
Aynen.
on dedi, on sekiz oldu.
on sekiz oldu.
Peki ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan abi.
Erdoğan.
Aynen.
Muharrem İnce Erdoğan diyor.
Muharrem İnce'yi öyle tutuyorum.
Birinci Muharrem İnce, ikinci Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan dedin.
Tamam abi, Kılıçdaroğlu diyorum.
Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, teşekkür ederim. Kardeşim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu abi.
Neden?
Ya abi ya boş ver.
Teşekkür ederim, oyunu al. Gençler bir soru soralım. E, kardeşim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Çünkü e, geniş düşünüyor. Hani e, ülkeyi daha çok düşünüyor.
Bu yüzden dolayı.
Aynen.
Peki ikinci tura Erdoğan Kılıçdaroğlu kalsa?
Bence o zaman Erdoğan, çünkü e, Kılıçdaroğlu'nun e, hani fazla ekibi olduğu için, hani eğer ki ekip e, yardımcısı olursa ülke için daha faydalı olur. Ama fazla olduğu için ülkeyi bence kaosa daha çok sürüklerler onlar olduğu zaman.
Bu yüzden Muharrem İnce Erdoğan.
Evet.
Teşekkür. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu. Neden? Türkiye'nin hali biliyorsunuz. Depremde insanlar ne hale geldiğini biliyorsunuz. Kılıçdaroğlu son umudumuz.
Teşekkür ederim.
Şöyle devam edelim. Hanımefendi merhaba. Merhabalar. Son soruyu size soralım. Yayınımızı kapatalım. Sordu mu sana abi?
Yok, sormadım.
Son soruyu soruyorum. Kılıç Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Tabii ki Kılıçdaroğlu bizimkisi.
Neden abi?
Ya ülkenin zaten hali ortada. yirmi yıldır çektiğimizi Allah biliyor. Zamlar şu an nerelerde görürüz. Barış yok. Herkes kavga, dövüş içinde. E bizi bu hale getiren kim? Zengin daha çok zengin oldu, fakir daha fakir oldu. Bunu sağlayan kim? Cami yap, medrese yap, onu yap, bunu yap. Okul yap diyen yok. Fakirin halini soran yok. Habire cami, din, cami, din. Nereye kadar kardeşim? Din karın mı doyuruyor mesela? Onun için Kılıçdaroğlu ikinci tura da kalsa Kılıçdaroğlu. Ben partici değilim. Ben hepsine vermişim. Ama keşke ellerim kırılsaydı da M H P ile AK Parti'ye vermeseydim şu an.
Teşekkür. Sağ ol.
Sizler de.
Abim vermiş olduğu oyla Adana'daki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.